Herkese merhaba, hoş geldiniz. En eski uygarlıklardan ilk çağ olan Paleolitik çağda insanlar nasıl yaşıyorlardı, hayatları nasıldı? Kısaca bunlardan bahsedeceğim. Paleolitik çağ, diğer adlarıyla eski taş çağı, yontma taş çağı. İnsanlık tarihinin başlangıcı. İnsanlık tarihinin ilk basamağını oluşturmasının yanı sıra bu tarihi sürecin %99'undan daha uzun bir bölümünü kapsamaktadır. Günümüzden yaklaşık 2,5 milyon yıl önce insanın Afrika kıtasındaki ilk aleti üretmesiyle başlamış, yine Yakın Doğu'da günümüzden yaklaşık 20 bin, Avrupa'daysa 10 bin yıl önce sona ermiştir. Paleolitik uygarlıklar belirli bir coğrafyayla sınırlandırılamaz. Bu uygarlıklar dünya genelinde yer yer yayılmış olup benzer özellikler sergilemiştir. Paleolitik kültürler 4. jeolojik zamanın ilk ve en eski seviyesi boyunca gelişmişlerdir. Bu evrede dünya 4 büyük buzullaşmaya sahne olmuştur. Buzullar kuzey yarımkürenin orta enlemlerine kadar yayılmıştır. Buna karşılık Afrika kıtası gibi Anadolu'da buzul tekkesinin uzağında kalmış. Dolayısıyla yaşama elverişli koşullar sunmuştur. Sizce paleolitik insanların yaşamları nasıldı? Paleolitik insanlar tükettikleri besinleri üretmeyi bilmiyorlardı. Ancak doğanın kendilerine sunduğu hayvansal ve bitkisel kaynaklarla yetinerek avcı toplayıcı bir ekonomik modelle yaşamlarını sürdürüyorlardı. Paleolitik insanlar tek bir coğrafi bölgeyle sınırlandırılamaz demiştim. Bu insanlar iklim dolayısıyla çevre koşullarındaki değişimlere paralel olarak yeni besin kaynakları aramak ve av hayvanlarını izlemek üzere küçük gruplar halinde yer değiştiriyorlardı. Göç sırasında doğal sığınakların bulunduğu alanlarda mağara ve kaya altı sığınaklarında barınıyorlardı. Bunların bulunmadığı alanlardaysa akarsu kuyularında, yamaçlarda ya da platolarda ağaç dalları, hayvan kemikleri ve postları gibi geçici maddelerden oluşturdukları basit çatı ya da kulübelerde konaklıyorlardı. Av eylemlerini ve günlük işlerde kullandıkları silah ve aletlerin yine çevrelerinde buldukları taş, kemik, odun gibi maddelerden çeşitli yontma ve işletme teknikleriyle üretiyorlardı. El baltaları, taş bıçaklar, ok ve mızrak uçları gibi çeşitli aletleri ürettiler. Özellikle taştan üretilen aletler inorganik özelliğiyle günümüze kadar ulaşabildi.
Paleolitik çağın Anadolu'daki en önemli yerleşmeleri arasında İstanbul'daki Yarımburgaz Mağarası, Antalya'daki Karain ve Beldibi Mağaraları, Gaziantep Dülük Şarklı Mağarası yer almaktadır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazlası için beğenip abone olmayı unutmayın.